Sadakatsiz yeni bölümde neler olacak? İlk öncelikle dizimiz çok güzel final yapmasın diyenler ve ayrıca Derin Volkan'ı terk etsin diyenler de videomuzu beğensin, sayımızda senaristleri göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde yeni çok heyecanlı sahnelere şahit olacağız. Asya'yı çok zorlu günler beklemektedir çünkü Selçuk bu bölümde ona zarar vermeye kalkacaktır. Öte yandan Derinde Volkan'ın ikinci telefon mu yakalayınca kıskançlık krizi geçirecek, bu durumu kabullenmeyecektir. Tıpkı Selçuk gibi Derin de Asya'ya oyun oynamaya başlayacaktır. Diğer yandan da Derin Volkan'ın elini tutabilmek için babasının imkanlarını kullanacak, böylece Volkan'ı elinde tutmaya çalışacaktır. Bunları öğrenen Nil ise Asya'yı korumak için tekrar Selçuk'a dönme kararı alacaktır. Turgay ise yakın zamanda Asya'ya karşı duyguları olduğunu söyleyerek Asya'dan bir adım atmasını bekleyecektir. Asya her ne kadar ilk başta olumsuz olsa da sonradan onun için en doğru insana Turgay olduğunu anlayacak ve kendilerine bir şans verecektir. Peki sizce Ali bu duruma olumlu bakacak mı? Analiz videoyum burada sona erdi. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.